Evet, merhaba Çınar Yağız. Senin için güzel yine bir oyun hazırladım. Benim burada boş sayfaları, boş bir defterim var. Senin için bir resim çiziyorum buraya. Çizdiğim resimleri şöyle gösteriyorum sana. Bak, hepsini rengarenk değil ama siyah beyaz olarak çizdim. Ama senin için rengarenk de yapabilirim bunu. Şöyle karalıyorum. Rengarenk oldu şimdi hepsi. Gördün mü? Aslında ben seni kandırdım. Bunların hepsi bembeyaz. Evet, merhaba Çınar Yağız. Ben İllüzyonist by Siro. Seni çok seviyorum. Senin için şöyle iskambillerden birkaç tane oyun hazırladım. Her yerden çıkıyor. Bak, ah, kulağımdan da çıktı. Hop, geliyor. Sürekli bu kart numarası senin için. Hop, burada. Buradan aldık tekrar. Kartımız burada. Tekrar yapıyoruz. Hop, buradan geri geldi. Seni seviyorum.